Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sevilmeyen Kız ikinci bölüm. Ve ve arkadaşlar bana bina ne diye <laughs> karşıdan bakıyorlar. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sevilmeyen Kız ikinci bölümünü çekeceğiz ama bugün ev düzenleme değil. Aslında ev düzenleyeceğim. Ama ev düzenlerken kıza eziyet falan edecek. Yani eve kızı e, kıza evi temizletecek yani falan filan. Kız evi temizlerken o da yapacak. Tabii ne yapacak Duru da? Duru da gelip paşalar gibi yapacak. Bize son buradaydık arkadaşlar. Tekrar buraya gelelim. Baba orada kaldı ya. Yazık babaya. Yazık adama. O zaman ben şimdiden size iyi seyirler dilerim arkadaşlar. İyi seyirler. Ay bunlar da ne kadar ağır oldu ya. Ben şu e, İdil'i bir arayayım. Alo aşkım. Alo aşkım, ne oldu? Ne yapıyorsunuz? Hiç, oturuyoruz öyle, evdeyiz. Ha iyi. Ben böyle şimdi bakıyorum. Ee, neler alabilirim diye. Böyle. Ama alacak da hiçbir şey yok gibi. Böyle bir şey alamazsam almadan geleceğim. Neden ki? Yani bulabildiğim kadarıyla almaya çalışıyorum ama yani yapacak bir şey yok. Bakıyorum böyle birkaç tane elbise falan buldum bayağı bir. Şimdi bakıyorum yine. En başa sardı. Hmm. E o zaman canım bay bay. Tamam canım, hadi bay bay. Bay bay aşkım. Ay bu kızda bir değişiklik var ama bu değişiklikte bir kız var. Anlamadığım bir şeyler oluyor. Sanki bir işi varmış da bana söylemiyormuş gibi geliyor. Ben az önce burada değil miydim? Ya köpekler falan çıkmadı ama ben köpek almadan gitmem. Aha. Bu ne ya? Ne bacım yani? Aha, kızımla giyeceğim ben bunu.
Dediklerimin hepsini aldın mı? Alıyorum canım, alıyorum. Merak etme. Ha iyi bari. Kızımla giyeceğiz biz onları çünkü. Tamam anne kız. Anne kız oldunuz siz iyice. Ha. Yani zaten Duru da büyüdüğü için. Hmm. Durucuğum sen de büyüyorsun hanımefendi. Baba ya lafı mı olur? Tabii ki büyüyorum artık. Ben bebek değilim. Sen zaten bebek değildin babacığım. Aynen baba yani zaten hiç bebek değilim. Şimdi iyice bebeklikten çıktım yani. Aynen canım. Bak burada üçü, dördümüzün giyeceği şeyler. Ama orada bir tane şey eksik baba. Yani sadece üçümüz giyebileceğiz. Bir şey olmaz, ben giymem. Siz ikiniz anne kız aynı giyersiniz. Üf, baba ya. Üf, tamam hadi bir şey demem, hadi kapat kapat hadi. İşim var benim, hadi hadi hadi. hadi. Tamam baba hadi bay bay. Öptüm kızım benim. Uf, anne ya babam da sürekli şey falan diyor ya, neymiş? Neymiş? Üçümü neymiş? Dördümüz giyecekmiş iş. Ben onu hayatta o kızla giymem. O yüzden giyme kızım ya. Ne yapacaksın sen o kızı? Boş ver ya. Boş ver sana. Boş ver. Yani. Aynen anne ya. Ay. Bunlar benim arkamdan gerçekten bir iş çeviriyor. Mesela artık gidip basacağım oraya. Şurayı koyayım da şuradan. Artık burada kalmadı. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam edemiyoruz. Neden edemiyoruz ben de bilmiyorum. Çünkü canım <laughs> Çünkü canım istemiyor. İstiyor istiyor. Canım öyle bir istiyor ki. Dağları taşları yıkacağım. Arkadaşlar bu arada e, bu sefer şey olacak yani. Bu sefer köpek besleyeceğiz biz evde. Azra da öyle yaptı. Neden sürekli Azra'dan bahsediyorum? Galiba kankamı özledim. Övemez miyim gerçekten? Gerçekten özleyemez miyim ben yani? Suç mu bu? Suç mu? Suç galiba. <laughs> Suç olduğu için zaten özlüyorum. <laughs> Neyse. Hmm, bunu da alayım ya. Güzel durur. Hmm, Ve zaten sevilmeyen kızın için yatak. Yani anca bu kadar olabilirdi. Ee, gözlük. Babası bazen o sürpriz yapar diye bu. Ee, evet arkadaşlar. Ben normalde bu gelinliği almayacaktım. Bu gelinlik. Ama sırf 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 ne için aldım? Lia giymedi diye. Lia giyseydi hayatta almazdım. Şimdi beni linçlemeyin. Tamam tamam. Tamam kapattım konuyu. Okey okey tamam. Beni linçlersiniz, linçlersiniz vallahi hiç çekemem. Ben bu saçın... Ay saçın diyorum ya. Ben bu sesini az önce kısmadım mı? Ya ben bunu daha az önce... Hı. Yanlış anlaşılma oldu arkadaşlar. Ya ben flamingoyu alacağım ya. Bana ne? Hmm. Mayo zaten aldım. Arkadaşlar hemen ben geliyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben bayağı bir topladım. Ve artık yeter. Yeter yani. Şimdi ben bunları toplayamadım ama aslında. Arkadaşlar ondan sonra Toca Boca lisesi gelecek.